Şimdi yapacağımız şey, veri tabanına bağlantımız başarılı. Tebrikler, başarılı bağlantı dedi. Hatalı bir şey yok. Aşağıya geliyoruz. Veri tabanına bağlandığımıza göre burada da yapabiliriz. Veya şöyle yapalım. Buradaki bağlantı ile ilgili şeyleri kaldıralım. Zaten biliyoruz ki biz şu anda bağlıyız. Persistent connection kullanalım. Var dump'a gerek yok. MySQL alt çizgi list dbs diye bir fonksiyon listeleme yapıyor. Veya bunu MySQL list dbs diye farklı bir halde sunuluyor. Şimdi MySQL list dbs diyorum fonksiyona. Bir bakalım karşımıza ne gelecek. Herhangi bir şey gelmedi. Veri tabanını listele diyorum. 02 veri tabanı listele diyor. Şimdi PHP versiyonumuza bir bakalım. Localhost'tan şöyle yapalım. PHP info kodu, PHP info diyerekten bir çağıralım, bakalım ne gelecek karşımıza. Sayfayı açıyorum. PHP info diyorum. PHP versiyonumuza bakalım. PHP API dedi. Versiyonu görebilirsek herhalde biraz aşağı ineceğiz. PHP credits burada 3.5.3.8, PHP 4 yok, gayet güzel. Şimdi bu fonksiyonu kullanarak veri tabanından değerler alabiliriz. Veri tabanlarını alabiliriz. Şimdi bunu bir kaynağa atamamız lazım. Şimdi öncelikle bağlantıyı bir belirtelim. Connection isimli bağlantıdan biz connection isimli bağlantıyı kullanarak veri tabanlarını alacağız. Connection isimli bağlantıyla bağlandığımız MySQL sunucusuna alacağız. Buraya ben sonuç seti diyorum. Bu şekilde diyebiliriz veya rs sonuç seti veri tabanları diyebiliriz. Veri tabanı diyelim kısaca. Bu şekilde veri tabanlarını listelemek istiyoruz. Şimdi print r diyeceğim. Print r dedikten sonra $rs veri tabanı diyeceğim. Bakalım karşımıza ne gelecek. Tabii PHP info'yu kaldırdık herhalde biz buradan. Resource ID 3 dedi. Şu anda karşımıza bir resource geldi. Resource'tan biz verilere, row'lara dönüşeceğiz. Row diyeceğim. Rs veri tabanı eşittir MySQL fetch object diyeceğim ve bu fonksiyonu daha sonra göreceğiz ama burada mecbur görüyoruz veri tabanı. Bu fonksiyon veri tabanına gidip bir resource gördüğümüz yerde burada bir resource var, içinde veri var demektir. Bu verileri alıp bize sunacaktır.
Evet, bağlantımız başarılı. Şimdi print r diyebiliriz. Print r dolar row rs rs veri tabanı. Şimdi bakarsak veri tabanlarının karşımıza gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi database information schema dedi. Şu anda root'la direkt bağlı olan information birinci sıradaki veri tabanını gördük. Aslında veri tabanları daha fazla ama bunları özel olarak loop yapıp görmemiz gerekiyor. Yalnız fonksiyonumuzun list dbs fonksiyonumuzun çalıştığını görebilirsiniz. Buraya veri tabanlarının listesini alır olarak değiştiriyorum bunu. Listesini alır. Bu şekilde ismini düzeltiyorum ya da açıklamasını yapıyorum.